Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galaxy Note 4'e stok ROM yükleyeceğiz. Ses kısmı, Power ve Home tuşuna aynı anda basıyoruz ve Download moda giriyoruz. Burada ses arttırmaya basıyoruz. Devam ediyoruz. Garantisini öğrenmek isterseniz Knox Warranty Void 1 garanti dışı. Bilgisayara geçelim. Odin'i yönetici olarak çalıştırıyorum. AP. Buradan AP dosyasını seçiyoruz. BL'yi seçmiyoruz. Bu biraz geç algılıyor arkadaşlar. Hatta yukarıda Odin yanıt vermiyor bile diyebilir. Ben durduracağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 dakika 3 dakika sürdü dolması. Buradaki yazı gözüktü. Sonra CP'yi seçiyoruz. Burada CF Autoroot var. Bu dosyayı şeyden indirebilirsiniz. Yeşilcinden. Bu CF Autoroot root yapmanızı sağlar. Bunu yüklerseniz cihazınız rootlanır. CP'yi seçiyorum. Ve CSC modem gibi bir şey. BL bootloader bu telefon için gereksiz bir dosya. USB kablosunu takıyoruz. Şu anda bağlandı. Ve start'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi telefonda bir çizgi başladı aşağıda. Yükleme süresi uzun sürebilir arkadaşlar. Durdurup tekrar devam edeceğim. Yaklaşık 2 dakika oldu arkadaşlar. Yükleme devam ediyor. Yaklaşık 5 dakika oldu arkadaşlar. İşlem tamamlanmak üzere. Burada da yükleme gerçekleşecek ve sonra telefon açılacak.
Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben Barış Erdal. Kanalıma abone olmayı unutmayın.